Merhabalar, Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz. Future AI Summit 2025'in ikinci günündeyiz. Yanımızda Yapay Zeka Fabrikası Chief Growth Officer Kübra Binzat var. Kübra Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi ağırladığımızın da içinde çok mutluyuz. Öncelikle ben Future AI Summit 2025'in bu ikinci günündeki izlenimlerinizi almak isterim.
Geçen seneden çok çok daha yine aynı şekilde katlayarak güzelleştirilmiş bir etkinlik olduğunu söylemek isterim. Öncelikle ben çok değerli buluyorum böyle ekosistemin farklı oyuncularının bir araya geldiği etkinlikleri. Özellikle yatırımcılar, kurumcular, akademisyenler, girişimler hepsinin bir arada olduğu, temas noktalarının arttırıldığı böyle iyi planlanmış etkinlikleri çok değerli buluyorum. Burada bana da bir görev verilmiş olmasından, bu sahnede yer alacak olmaktan da çok mutlu ve gururluyum.
Bizler de öyle. Çok teşekkür ederiz. Yapay Zeka Fabrikası'nda bu görevi ifa etmek, yani Chief Growth Officer olarak çalışmak nasıl bir sorumluluk getiriyor ve ekosisteme nasıl katkı sağlıyorsunuz, bunu öğrenmek isterim.
Şimdi yapay zeka fabrikası aslında bir büyüme destek ekosistemi. Farklı bir sistem yaratmaya çalışıyoruz burada. Her fabrika bir kaledir sözünden atamızın yola çıkarak kurulmuş bir fabrika burası aslında. Yapay zekanın ülkemizin kalkınabilmesi için bir sıçrama tahtası olanağı yarattığını düşünüyoruz ve dolayısıyla girişimler burada çok kritik oyuncular. Biz de onların önünü açabilmek için, onlara doğru destekleri sağlayabilmek için sadece maddi katkı değil, aynı zamanda büyüme desteği, kaynaklara erişim, ekosistemde daha görünür kılma ve farklı pazarlarda daha erişilebilir oyuncular olmaları için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bu tabii ki çok büyük bir sorumluluk. Şu an ekosistemimizde 50 tane girişim var. Her şeyden önce yine bir atamızın kurmuş olduğu İş Bankası'nın kanatları altında böyle bir sorumluluğu yaptığımız için Türkiye'ye ve ekosisteme karşı özellikle destekleyici olmak konusunda çok yoğun çaba gösteriyoruz. Yapay Zeka Fabrikası da yine ülkemizin ve Cumhuriyetimizin ve İş Bankası'nın ikinci yüzyılında var olacak, kalacak girişimlerin yapay zekalı olacağına inanıyor. Dolayısıyla da yapay zeka girişimlerini daha ileriye taşımak için elimizden geleni yapıyoruz.
Ne güzel, ne güzel efendim. Peki şunu da sormak istiyorum. Sizce bir girişimin yapay zekayı doğru entegre edebilmesi için en kritik unsur nedir?
Bir kere yapay zeka bir buzzword aslında haline almaya başladı, görüyorsunuz. Bir takım şeyler var, çok güzel use case'ler de var. Yani açık kaynak bir takım kodları kullanarak onlarla yapılan çok daha basit uygulamalar da olmakla beraber bence işin özü aslında yapay zeka olsun olmasın ne yapmak istedikleri, hangi problemi nasıl çözmek istedikleri ve bunu hangi müşterilerle yapacaklarına karar vermeleri.
Ben bunu birkaç defa farklı konuşmalarımda da söyledim. Dolayısıyla bir fikriniz var, çok güzel olduğunu düşünüyorsunuz ama bunun sektörde bir karşılığının olup olmadığını anlayabilmek çok önemli. Sonrasında da yapay zekayı tabii ki bunda nasıl kullanabileceğiniz, bunun kalbinde bir yere nasıl oturtabileceğiniz ve her gün gelişen, her gün değişen modellerden aslında kendinizi nasıl koruyup hem onlardaki yaratılan bu gelişmeyi kendi hızlanmanızda ve büyümenizde bir şekilde aktif olarak kullanabilmek, hem de bütün bunlar olurken kendi iş alanınızı koruyabilmek için nasıl bir plan yapacağınızı görmek lazım. Bu yüzden de bence iyi bir yapay zeka oyun okuryazarı olmak veya içerisinde en az bu konuda bir PhD seviyesinde akademisyenin ya da Chief Science Officer gibi aslında daha böyle derin teknolojiler, core teknolojiler konusundaki okur yazarlığı ve sektör bilgisi yüksek birinin olmasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum söz konusu yapay zeka olduğunda. Ama dediğim gibi işin özü aslında problem ne, bunu nasıl çözmek istiyoruz ve bunu gerçekten satılabilir kılabilecek miyizin cevabını bulmak.
Anladım, teşekkür ediyorum. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Türkiye'de yapay zeka tabanlı girişimlerin daha doğrusu gelişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi alanlarda daha fazla potansiyel var?
Bir kere bence sağlık ve finans alanında zaten çok fazla yapay zeka girişimi olmasından da görüleceği üzere bu alanlarda bir fırsat var. Neden? Çünkü bizim sağlıkta ve finanstaki datalarımız nispeten erişilebilir, daha yapılandırılmış, daha etiketlenmiş halde ve bu alandaki insan gücümüz çok ilerlemiş vaziyette yapay zeka için. Ama ne alanlarda gelişim var? Türkiye biliyorsunuz oyun açısından çok böyle bir şey, sıcak bölge ve popüler de bir bölge. İnsanlar bakıyorlar neler yapıyorlar burada diye. Oyun alanında bize çok fazla yapay zeka girişimi henüz radarımıza gelmiş değil. Ben burada bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında da zaten işte B2B Enterprise uygulamalarda ülkemizde kurumlarımız gerçekten girişimlerle POC yapmaya, bir takım sorunlarını çözmeye çok hevesliler. 2025 ajandaları özellikle bir takım maliyet kısıtlamalarından veya işte bir takım işte fırsatlar, verimlilik, operasyonel etkinliği arttırma açısından önemli bir yıl olacağı için ben bu alanda başarı gösterebilecek, somut rakamlarla o iyileşmeyi gösterebilecek yapay zeka girişimleri için ülkemizde bir fırsat olduğunu düşünüyorum iş açısından. Yatırım açısından derseniz de her yerde çok söylenen bir şey var. Tohum öncesi ve tohum kısmında aslında ülkemiz yatırımcı ağı açısından çok zengin. Ben 2025'te de ülkemizden daha sonraki ileri aşama yatırımcıların da çıkacağını, bu konuda bir takım çalışmalar olacağını düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bahçeşehir Üniversitesi'nde Future AI Summit 2025'in ikinci gününde Kübra Binzat bizlerleydi. Değerli görüşlerini paylaştı. Görüşmek üzere.